Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Biliyorsunuz borsa 2 aydır yükselişte neredeyse. Ancak dolar da 2 aydır yaklaşık %41 oranında arttı. Bu doların yükselişinden daha fazla yükselen hisseler var borsada. Bu hisseleri inceleyeceğiz bu videoda. Dolardan daha iyi hangi hisseler var? Bunların yurt dışı satışları, yabancı para pozisyonları gibi bilgileri bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi ekran paylaşarak başlayalım. Evet, tablomuz ekranda. Son 2 ay, yani bugün ayın 11'i, 11 Aralık, Ekim'in 11'inden Aralık'ın 11'ine kadar son 2 ayda hisseler nereden nereye gelmiş, TL bazlı, dolar bazlı kar zarar durumlarına bu tablodan şimdi detaylı bakacağız. Buradaki bilgileri İş Yatırım sitesinden topladım, derledim sizler için. Umarım faydalı olacak. İskenderun Demir Çelik 2 ayda yaklaşık %108 yükselmiş TL bazlı olarak. Ancak dolar bazlı olarak da %47.73 dolardan daha fazla yükselmiş. Burada ikinci sırada Şişe var. Şişe de 8.02'den 15.79'a gelmiş. %96 yükselmiş. Dolar bazlı da %39.58 yükselmiş. Burada İskenderun Demir Çelik'in yurt dışı, yurt içi satışlarının oranı, yani satışların %17.71'i yurt dışına İskenderun Demir Çelik'in. Şişenin ise %43'ü satışların yurt dışına yapılıyor. İkisinin de net yabancı para pozisyonları gayet yüksek. Yani 5.6 milyar lira, 9 milyar lira gibi net yabancı para pozisyonları var. Bu da kâra olumlu etki edecektir diye düşünüyorum. AG Hol, bu da 24.12'den 44.98'e gelmiş. Burada da TL bazlı %86, dolar bazlı %32 kar var şirket bazında. Burada da satışlar %31, yurt dışı satışların oranı, ihracat oranı %31 diyebiliriz. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çok uzun süredir o 1.60'da duruyordu. O da bu iki ay için en çok yükselen hem TL bazlı hem dolar bazlı hisselerden %79 TL bazlı, %27 dolar bazlı yükselmiş. Tofaş zaten uzun süredir bir yükseliş trendindeydi.
Temmuz, Ağustos gibi yaklaşık 27-28 liralardan şu anda 91 liranın üzerine gelmiş. Ama Ekim ayından beri %77 ama aslında baktığımızda yani %200 gibi TL bazlı karı var Tofaş'ın son 3-4 aya baktığımızda. Burada da satışların %50'si yurt dışına. Tofaş'ın net yabancı para pozisyonu eksi 2.7 milyar lira. Gübre fabrikaları yine burada 48.94'ten 86'ya yükselmiş. %77 TL bazlı yükseliş var. Bir de dolar bazlı %25 karda. Gübrenin de %23 yurt dışı satışları. Ege Endüstri 1120'den 1980'e yükseliyor. %76 TL bazlı, %25 dolar bazlı bir yükseliş var. Ege'nin satışlarının neredeyse tamamına yakını yurt dışına, %94 yurt dışına satışları var. Gayet yüksek bir oran. Yani bu şirkete olumlu yansımış zaten. Hektaş burada, o da 8.36'dan 14.65 gelmiş. 75.24, %75.24 yükselmiş. Dolar bazlı %24 yükselmiş. Hektaş'ın düşük yurt dışı satış oranı %4 gösteriyor. Hektaş sürekli yatırım yapan, büyüyen bir şirket. Yani borsada en çok giden şirketlerden biri diyebilirim şu anda. Sarkuysan 12.17'den 21.22. O da %74 oranında TL bazlı, %23 dolar bazlı yükselmiş. Satışların %52'si yurt dışına yapılıyor. Tekfen o da 13.80'den %23.68'e gelmiş. %71'lik bir yükseliş var şu anda. Dolar bazlı %21.65 yükselmiş. Satışların %49'u yurt dışından. Uzun süredir pandemiden dolayı Tekfen durmuştu 13-14'lerde, 15'lerde. O da çok hızlı bir yükseliş trendine girdi gibi gözüküyor şu anda. Bayağı iyi bir toparlama gösterdi. Sasa yine satışlarının %26'sı şu an yurt dışında yapılıyor. Burada Sasa'nın 2 ayda %71 TL bazlı, %21 dolar bazlı bir yükselişi var. Yani 27 liralardan 47 liraya geldi. Hatta 50'nin üstünde görmüştü ama en son kapanış 47. Ford Otosan, bu da %76 yurt dışına satışları olan bir şirket. Yurt dışı kaynaklı olarak tabii gelirleri de o anlamda daha iyi oluyor dolar bazlı. Burada 151 liradan 258 liraya gelmiş. %70 TL bazlı, %20.79 dolar bazlı bir kar söz konusu. Şöyle aşağı doğru indiğimizde Kardemir D 6.43'ten 10.89'a gelmiş.
O da bu iki ay içinde %69, yani %70'e çok yakın. Dolar bazlı %20 artıda. Yurt dışı satışları düşük gözüküyor. %3.24. Erbosan bu da 86 liradan 144 liraya gelmiş. %66 bir yükselişi var. 17.90 dolar bazlı karı var. Enka zaten ödenmiş sermayesi, öz sermayesi en yüksek şirket. 60 milyarların üzerinde bir öz sermayesi var. Net yabancı para pozisyonu da 5 milyarların üzerinde. Satışlarının, yani gelirlerin %75, 75'i yurt dışından geliyor. O da bu süreçte 2 ay içinde %64 yükselmiş ve dolar bazlı %16 yükseliş kaydetmiş. Doğuş Otomotiv o da 31.60'tan 51.70'e gelmiş. %63 TL bazlı fiyat artmış. Dolar bazlı da %15.99 getirisi var. İş menkul değerler bu da 13.48'den 21.66'ya gelmiş. %60'ın üzerinde yeni bir getirisi var ve dolar bazlı 13.91. Türk Hava Yolları pandeminin azalması, bitmesi diyebiliriz. Biraz etkisinin azalması, yolculuk ve uçuşların normale dönmeye başlamasıyla tekrar toparlayan hisselerden TAV ve Türk Hava Yolları da bu tabloya girmişler. Türk Hava Yolları 14 liradan 22 liranın üzerine çıkmış. %57 bir yükseliş var. 11.90 dolar bazlı artışı var. Gözde ile ilgili evet bir video yapmıştık. Borsanın en ucuz hissesi diye. Hala da öyle diyebiliriz aslında. 0.52 piyasa değeri, 0.77 FK değeriyle işlem görüyor. O da %57 artmış. Dolar bazlı %11.82 artmış. AKSA burada o da 20'den 31 32'ye yaklaşmış. %57'den fazla TL bazlı %11.70'de dolar bazlı getirisi var. Aksa'nın yurt dışı satışları oranı %33. Aselsan da bu süreçte iyi yükselen kağıtlardan hem dolar bazlı hem TL bazlı 15.62'den 24.50'ye gelmiş. TL bazlı %56, dolar bazlı %11.2 yükselişi var. Net yabancı para pozisyonu da yüksek. Aselsan'ın 5 milyarın üzerinde 6 milyara yakın. Satışlarının %10'u yurt dışına gözüküyor. EREGL bu süreçte yine en iyi getiri sağlayanlardan 17'den 26.70'e çıkmış. %56 TL bazlı, %11'e yakında dolar bazlı getirisi var. Satışların %19'u yurt dışında. Arçelik o da 31.98, 32'den 49.74'e yaklaşık %55 bir yükselişi var. Dolar bazlı %10.26 artış göstermiş. Arçelik'in satışları büyük çoğunluğu da yurt dışına %67 ile gözüküyor.
Kordsa o da 24'ten 37'nin üzerine çıkmış, %54. Dolar bazlı 9.72 getirisi var. Burada TAV Havalimanları o da 25 liradan hatta 40'ın üstünü görmüştü. Şu an 38.96 son kapanışı. %54-55 arası bir artışı var. Dolar bazlı 9.69. Burada dolar %40 artmıştı. Yani bu hisseler dolardan da daha fazla getiri sağlamış yatırımcısına. TAV'la ilgili şunu söylemiştim Aralık videolarında. 26-27 lira arasındaydı fiyatı bir 11-12 gün önce. Tam omikron virüsüyle ilgili haberler çıkmıştı. O ara bir TAV'da düşüş vardı. Bunun bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum demiştim. Çünkü artık virüse karşı daha bilgiliyiz, daha tecrübeliyiz. Çok olumsuz bir etki yapmayacağını düşünüyorum demiştim. Yani oradan bile alanlar, yani bu 2 ayda değil, yaklaşık 11-12 günde %50'ye yakın bir kar etmişlerdir diye düşünüyorum. Tabii değerlendiren varsa onu bilemiyorum. Evet, burada daha farklı bilgiler de var bu tabloda ama onları daha sonra başka videolarda detaylı yine gösterebilirim. Burada şirketlerin hisse başı karları, ne kadar temettü verebileceği gibi bir tablo, detaylı bilgiler var. Onları daha sonra yeni videolarda çekeceğim. Umarım borsanın iyi hisselerini, yani böyle dolar yükseldiğinde de dolardan daha fazla yükselebilen hisselerini tanımak için iyi bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım herkese faydalı olur. En azından bu süreçte paramızı doğru hisselerde değerlendirmek için bu bilgileri bilmek, hisseleri tanımak önemli. Yani öyle çok küçük hisseler, işte spekülatif hisseler, örneğin 2 gün tavan, bir gün taban, yani o tarz hisselerde olup her gün dalgalı bir piyasada hareket etmek stres kaynağı herkes için. O yüzden temel ve teknik anlamda sağlam hisselerde olmak, onları takip etmek, uzun vadeli yatırımcı olmak, özellikle yatırımcı olmak gerçekten yani böyle al sat yapmak değil, daha çok iyi hisseleri alıp ortak olup al yat taktiği uygulamak daha mantıklı bence bu süreçte her zaman. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Paramız sağlığımızı bozmasın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.